Elektrik hayatımızın her yerinde. Burada, burada, hatta beni şu an sizlere ulaştıran şey elektrik. Peki hayatımızın her yerinde olan bu elektrik arabalarda neden olmasın? Bana göre yeterli güce sahip, dizel motoru olan bir araç ve yakıt tüketimi de çok iyi. Peki ya neden elektrikli araç tercih etmeliyim? Hadi gelin beraber bu sorunun cevabını arayalım. Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir aracın içindeyim. Çok güzel bir abimle birlikteyim. Ferhat abinin Astra aracıyla birlikteyiz. Kendisi izin verdi aracını kullanmamız için. Aracıyla ufak test sürüşü yaptık ve biraz elektrikli araçlarla ilgili muhabbet edeceğiz. Kendisi herkes için çok kritik olan bir karar. Elektrikli araç alınır mı, alınmaz mı, alsam mı, almasam mı kararını vermiş. Elektrikli aracını almış ve biniyor. Dolayısıyla fikirleri bizim için çok önemli. Burada fikirlerini alacağız ve ona birkaç soru soracağım. Herkesin aklında olan, herkesin merak ettiği. Yine burada aklımıza gelmeyen sorular da olabilir. Onlarla ilgili de siz aşağıya yorum olarak yazarsanız Ferhat abim cevap verecek. Yine ben de dilim döndüğünce cevap vereceğim. Şimdi Ferhat abi, niye elektrikli araç? <laughs> Temel sorudan başlayalım.
Niye elektrikli araç?
Neden elektrikli aracı tercih ettin?
Sessizlik için.
Sessizlik.
Sessizlik için, ekonomi vesaire, hani çok bilen insan olmadığım için benim için ikinci planda kaldı.
Yani ekonomik olmasını çok önem vermedin.
Ekonomi önemli değil. Ben zaten iki bin motor araca biniyordum.
Sessiz olmasına.
<laughs> Yani ona bile doğru dürüst kilometre yapmadığım için sıkıntı yoktu yani yakıt konusunda, ama şu sessizlik, huzur ve donanım.
Evet.
Yani bu seviyede, bu donanımda, bu fiyata araç yok yani.
Aynen öyle. Yani sessiz olması da hakikaten çok iyi abi. Ben mesela böyle sesli bir araçta daha önce hiç yol almamıştım. Dışarıdan çok fazla ses gelmiyor size. Zaten motor sesi de yok.
Evet.
Burada rahat rahat böyle muhabbet edebiliyoruz şu an.
Rahat rahat. Sadece yüz yüz yirmiden sonra bir hafiften bir rüzgar sesi.
Rüzgar sesi evet.
O da zaten müziği birazcık açtığın zaman kaybolup gidiyor.
Çok değil abi. O da kalmıyor zaten. Aynen öyle. Bu arada Ferhat abime zor sorular hazırladım burada. Onları soralım yavaş yavaş. Ferhat abi, şimdi elektrikli araç almak için sence doğru zaman mı?
Bence doğru zaman. Niye? Ben aldım çünkü. <laughs>
<laughs> Senin için doğru zaman. Ama insanlar için doğru zaman mı?
Benim için
Şunun için soruyorum bunu. Birçok insan diyor ki ya işte şarj teknolojisi gelişmedi, yeterince şarj istasyonu yok. Kimisi diyor batarya teknolojisi gelişmedi, işte araçların menzilleri daha çok kısıtlı vesaire vesaire. O yüzden sordum bu soruyu.
tabii yani sürekli uzun yola giden insan için elektrikli araç şu an için iyi değil. Ama ben sürekli şehir içi biniyorum.
Evet yani
Yazın yani üç kere, dört kere uzun yola giden bir insanım. O yüzden benim için sıkıntı değil. Yani elektrikli araç kullanmakta bir sıkıntı yok. Şarjımı ediyorum. İşte şehir içi dört yüz elli beş yüz kilometre gidiyor. Ben zaten iki haftada bir şarj ediyorum.
daha ne olsun abi?
Yani beş yüz kilometre iki hafta ancak yapan bir insanım.
İki haftada bir. Benim dizel arabaya mesela ben haftada bir yakıt alıyorum. Hani bin liralık alıyorum mesela. Haftada bir ama yakıt alıyorum. Sen daha iyi yani bakınca şimdi.
Yani o bakımdan da iyi. Bir de bakım yok şu an için. Hani yağı değişecek, suyu değişecek, bilmem ne.
Bakım ücreti yok, evet.
Yani Elektrikli aracın en büyük getirisi de o bence.
Kesinlikle abi.
Sadece polen filtresi değişecek. Hani bu Citroen, Peugeot, bu Stellantis grubunda her yıl yirmi beş bin kilometre her yıl muayenesi var. Ama Tesla aldığınızda Tesla'da sadece beş binde bir bakıma gideceksiniz. Yani yıl bazında bir şey yok. Yani ben eğer ben Tesla alsaydım takriben altı yedi sene sonra <laughs> bir kere bakım yapıp aracı satardım.
Yani şarj edip binerdim, başka da bir şey yok.
Aynen, sadece şarjı bedel.
<laughs> Yani
Her yıl polen filtresini kendin değiştirebiliyorsun onda.
sanayi yüzü göstermeyen araba.
Sanayi yüzü görmezdik.
Zaten sanayilik bir şey yok. Belki elektriksel bir şey olabilir. Onun için de zaten kendi servisine götüreceksin ya da ilerleyen süreçte elektrikli araçlarla ilgili çok farklı servisler olacak.
Mecburen servise gideceğiz. Aynen.
Ben buna eminim. Çünkü kim ne derse desin elektrikli araç geleceği şekillendiriyor ve çok hızlı bir şekilde bunların sayısı artacak. Ben buna eminim. Çünkü insanların çoğunluğu yüzde yetmiş beş yüzde seksenlik kısmının hayatları birbirine benzer. Benim kendi hayatımdan örnek vereyim. Ben evden işe, işten eve gidiyorum gündelik kullanımda. Onun haricinde haftada bir ailemi ziyarete gidiyorum. Kaç kilometre öteye? altmış kilometre öteye. Onun haricinde belki ayda bir kere etrafımdaki doğal güzellikleri görmek için bir pikniğe gidiyorum, bir geziye gidiyorum. En fazla kaç kilometre? yüz kilometre. Onun haricinde iki ayda, üç ayda bir işte Ankara'daki işte amcamı ziyarete gidiyorum. İzmir'e gezmeye gidiyorum. Antalya'ya gezmeye gidiyorum. En uzak İstanbul'a gezmeye gidiyorum. Kaç kilometre? En uzağa üç yüz elli kilometre. Yani belki hayatım boyunca birkaç kere doğu illerine gittim. Onun haricinde tabii iş için uzak yerlere gidiyorum. Ama o iş, iş araçlarıyla gidiyorum. Kendi şahsi aracımla hiç bu şekilde uzak bir yolculuk yapmadım. Dolayısıyla benim hayatımın çoğunluğu zaten elektrikli araç için uygun. Ve insanların birçoğu da böyle. Benim gibi, senin gibi. Doğru mu abi?
Doğrudur, doğrudur. Şu an için bir memur vesaire bile aynı şekilde.
Yani
Yani izni yok.
evet. Bir de iş harici abi, bir insan tutup da atıyorum işte İzmir'den Ardahan'a niye gitsin? İş, iş harici.
Evet, doğru.
Belki bir kere ömründe bir kere gezmeye gider. Ya da akrabası, tanıdığı eşi dostu vardır, onu ziyarete gider, o kadar. Onun için de bu araba yolda bırakacak değil sizi. Her yerde şarj istasyonları var. Bir kere katlanırsınız o şarj olayının fazla sürmesine. İkinci soru abi. Elektrikli aracın eksi yönleri var mı abi?
Şimdi pimpirikli adamlar için elektrikli araç birazcık zor. Mesela ben şu anda bir yerden küçük bir tıkırtı geliyor. O sadece onu duyduğun için ona kanalize oluyorsun.
Abi araba çok sessiz şu an bence ya.
İşte tek sıkıntı o oluyor.
Öyle sağdan soldan da ses gelmiyor ama sen uzun zamandır, uzun zaman derken belli bir süredir kullandığın için artık bütün her şeye aşinasın. İyice böyle artık şey duymaya odaklısın yani böyle.
Evet, arabayı dinlemeye başlıyorsun.
Hata bulmaya odaklısın, o yüzden.
Aynen öyle oldu. Yani başka da bir sıkıntı yok.
Eksi yönü bu diyorsun yani. Çok sessiz olduğu için trim sesi şu bu, pimpirikliysen can sıkar diyorsun.
Ek, evet.
Tamam, başka da yok.
Yoksa mesela şarjda bir sıkıntı yok. Ben Afyonluyuz. Park Afyon'a gidiyorum.
Hı hı.
Şarjımı bağlıyorum. Yukarıya çıkıyorum. yirmi dakika demiyor bana. Bakıyorum yüzde sekseni geçmek üzere. Hemen aşağıya geri iniyorum yani.
Abi bir de yukarı çık, yemeğini ye, alışverişini yap.
Ya yemek vesaire yediğin zaman bu araba yüzde yüzü çok rahat olur.
Aynen.
Hani
Aynen aynen. Uzun yolda da yine abi artık sağlık sorunları var insanların. Mesela sekiz saat, on saat durmaksızın yola gitmek tehlikeli. İnsan vücuduna da zararlı. Dolaşım sistemine zararlı. Ne bileyim, Allah göstermesin. Her şey arttı artık hastalıklar. Dolayısıyla bir duracaksın, bir kahve içeceksin. O sırada bu şarj olacak. Yemeğini yiyeceksin sen. Bunlar keyif yapacaksın ya.
şöyle bir yürüyüş yapsam bile yirmi dakikada bu araç işini görür.
Tam aslında keyif arıyor.
yirmi dakikada.
Aynen.
Hani altı yüz kilometre olsun, sekiz yüz kilometre olsun şu an için alınabilir. Ama zaten bu aracın üçte biri batarya.
Evet.
Parası da batarya yani.
Aynen.
Şu araba bir yedi yüze satılıyorsa beş yüz altı yüz bin lira sadece batarya parası. Bu elli kilowatt için. Bunu yüzlük yaptığınız zaman batarya bir milyon iki yüze çıkacak.
Arabanın da fiyatı arttı.
Arabada üç milyon, üç buçuk milyon olacak.
Evet.
Ha, para çoktur alırsın sen. bin kilometre gidenini al, bin beş yüz al. Ama yani fiyat performans bekleniyorsa düşük kilowatt, uzun menzil. Şu an için ben Citroen C dördü de çok inceledim. Hyundai Ioniq beş, altı onları da çok inceledim. Ama mantıken fiyat performans ürünü bana Astra geldi.
En mantıklısı Astra geldi. Bu arada şeyi soracağım. Stellantis grubundaki Peugeot üç yüz sekiz, Citroen C dört X, C dört ve bu Astra. Bunlardaki motor ve bataryalar birebir aynı mı abi?
Birebir aynı. Motorlar da aynı.
Abi süper o zaman. Yani o zaman insanlara şu seçenek kalıyor. Fiyatına bakacak, şekline, tasarımına bakacak, iç donanımına bakacak.
Aynen.
Hangisi daha çok hoşuna gidiyorsa, hangisi ona hitap ediyorsa onu alacak.
Zaten servisler de birleşti. Yani Citroen olan Opel de bakıyor.
Aynen.
Opel olan ötekine de bakıyor. Sıkıntı yok. Şu an tek tercih işte görünüş.
Evet.
Zaten özellikler de aşağı yukarı dolu. Elektrik aracın iyi yanı o.
Evet.
Yani şu olsun, bu olsun.
Her şey var şu araçta.
Şu anda en boş paket binilecek bir araba bin iki yüz bin üç yüz lira yani boş paket.
Aynen.
C sınıfı diyorum. E buna bir cam tavan, koltuk ısıtma, cam tavan olsun, koltuk ısıtsın. Soğuk memleketteyiz. Bu ikisini istesen direkt üst pakete geçiyorsun yani. O pakette yok diyor.
Evet.
O da iki yüz üç yüz bin lira farklı. E bir altı yüz bir yedi yüze gelecek. Bir de vergi avantajı var şu an için. Yani sıfır araç, yani şu yüz elli altı beygirlik bir araç minimum bir beş turbo araç alman lazım. bir beş turbo aracın da vergisi şu an on on iki bin lira civarı bir üç yaş arası. Yani sıfır üç.
Vergi avantajı da var şu an.
Şu an dört bin sekiz yüz seksen lira vergisi.
Abi.
Daha ben ödemedim ama işte yüzde kırk üç zamlanacak.
Hmm.
yedi iki yüz civarı vergi ödeyeceğim.
Hadi ya. Tüh, vergi zamlanması iyiymiş. Ben de mesela on yaşında benim araba. iki bin motor olduğu için altı yedi bin lira ödüyorum diye hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Çok yüksek. İlk satın alma maliyeti de tabii düşük vergiden dolayı.
Evet, şu an için yüzde on E T V.
yüzde onluk bir vergi dilimi var burada. O noktada da kesinlikle avantajlı. Elektrikli araç her türlü avantajlı. Geçelim bir sonraki sorumuza. Batarya ve şarj teknolojileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsun abi?
Bunun sonu yok, geleceği parlak.
<laughs> Evi arabayı sat, bataryaya bas.
Ya şu an bu o, tabii ki.
<laughs> Evet. Ama şu an ne durumda?
Ama
Bence gayet iyi şurada gördüğüm.
bence yeterli bir düzeyde. Tabii telefon gibi düşünün. Her yıl bir yeni modeli çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
elli megapiksel iki yüz oluyor, iki yüz üç yüz oluyor. Bunu da geliştirecekler. Yarın bir gün sanayide bir ustaya vereceksin eski bataryayı. Ustam bak buna diyeceksin. Akü gibi sökecek.
on yedi tane modül, yüz iki tane hücre varmış.
Evet.
Astra'da mesela.
İşte bir B M C devresi onu ölçüyor. Zaten arıza tek hücre ya da bir taneden çıkıyor, yani hücrenin içindeki bir taneden çıkıyor.
Hı hı.
Yani onu bulacaklar.
Hangisi olduğunu bulu-, bulabiliyorlar.
Aynen B M C devresi zaten nokta atışı sana gösterecek. onuncu hücrede artık onuncu hücreyi açtıktan sonra içindeki pile bakarsın. Hangisi değişecekse değiştirirsin. Yani öyle milletin dediği gibi beş yüz altı yüz bin lirada verilecek bir şey değil yani. Çünkü tek hücre değişecek artık. E bunu yapıyorlar. Ben videoları sürekli takip ediyorum. Mesela Amerika'da bu Prius'lar, Toyota Prius'ların hücrelerini artık evinde herkes değiştirmeye başlamış.
Hı hı.
Daha yeni bataryalarla.
O arabalarla da kim bilir kaç kilometre yapmışlardır abi. Yani o Prius'lar çok eski arabalar mesela ve o zaman teknolojisi de düşük.
Evet, iki bin üç iki bin dört yılında çıktı o araçlar.
Evet.
on iki on üç yaşında olanlar vardır yani.
Aynen aynen. O zaman teknolojisiyle şimdiki bir değil. İnsanlar hani diyor ya yani batarya teknolojisi daha gelişmedi, daha zaman var vesaire. Bence asla öyle bir şey yok. Çünkü teknoloji hakikaten çok ileri seviyeye geldi. Bunun bir üst noktası ya bence bunun daha yüksek menzillerini yapamayacakları için de değil de ihtiyaç bu olduğu için böyle yapılıyor. Yoksa illaki yapılır. Fayda fiyat skalasına da bakıyorlar. Yani bin kilometrelik menzilli olanı yapılır. Ama bu araba bir milyon değil de üç milyon olur mesela. O da kimsenin işine gelmez.
Bir de kilo bazında çok yükselecek artık.
Evet, aracın ağırlığı da artacak.
Tabii bu batarya altı yüz kilo, iki katına çıkardığında bir ton olacak.
Evet.
E, o zaman ne olacak? Fren kaliperi değişecek artık. O aracı nasıl durduracaksın?
Bir sürü farklı detay çıkacak ortaya.
Tabii.
Regülasyonlara da belki aykırı durumlar ortaya çıkacak. Aracın ağırlığı vesaire değiştiği için belki.
Tabii ki. Bütün sistem yenilenecek komple.
Evet.
Tabii ona dayanmak için alt takımı değişecek, diferansiyel değişecek.
Evet, evet, her şey.
O da sıkıntı. O yüzden yani yapamadıklarından değil de fiyat için düşük.
Aynen. En mantıklısı bu olduğu için diyoruz.
Evet.
Bir sonraki soruya geçelim abi. Şu an hangi elektrikli araçlar mantıklı? Ferhat abi çok araştırmış. Uzun bir araştırma sürecinden geçmiş. O yüzden bu soruya güzel bir cevap verecek eminim. Hangi araçlar alalım abi?
Şu an için elektrikli ve ikinci el çok avantajlı. Ben de bu aracı ikinci el aldım.
Hı hı.
Sıfır çok baktım ama ikinci el gerçekten araç sıfır gibi, bir de yeni çıktı.
Sıfır gibi zaten bu araç.
Bir yaşında, garantisi vesaire var. O yüzden elektrikli araç alacakların yani güzel bir faiz oranı vesaire almadıktan sonra ikinci ele yönelmesini isterim.
Peki hangi araç mantıklı? Yani ikinci el ya da sıfır olarak hangi marka, hangi model mantıklı?
İkinci, ikinci elde şu an için yani bu işin duayeni Tesla aslında ama Tesla'da da ikinci el sıfırdan yukarıda şu an için. Citroen'in C dört, E C, E C dört X'lerine bakılabilir.
E C dört X.
Yani bagaj ihtiyacı olan için X paket olan, X'i olan daha başarılı. Sonra Daha geniş aileler için Hyundai Ioniq beş özellikle.
İyi. Evet, Hyundai'yi de çok merak ediyorum. Ben sen test etmişsin herhalde onu.
Ben test ettim, çok inceledim ama işte cam tavan vesaire.
Bu nasip o.
Benim istediğim şey cam tavan. Oğlum cam tavan. <laughs> Bu cam tavan bizim vazgeçilmezimiz olduğu için Ioniq beşlerde yeni versiyonunda gelecekti.
Bunu tercih et.
Hatta şu an geldi onlar. Onlar da şu an bir milyon dokuz yüz civarı yüksek fiyata geldi. O yüzden Astra'yı tercih ettik. Ama Citroen C dört X'lere de bakabilirler. Tesla gücü olan kesinlikle Tesla alsın.
Tok geçiyor.
Togg geçiyor.
Togg'da ne diyorsun abi?
Togg'da da işte şu ısı pompasından dolayı ben tercih etmedim.
<laughs> Togg bu arada iki tane. Oradan da geçiyor. Evet. Isı pompası var bu araçlarda.
Isı, Tabii bunlarda ısı pompası var. Yani soğuk memlekette kullanan arkadaşlar var. Onlara söyledim. Ya onlar da evde şarj edebildikleri için sıkıntı yok. Yani bakmamışlar bile yani ne yakıyor, ne ediyor. Ama bende öyle bir sıkıntı olduğu için
Aslında özellikle abi Afyon soğuk memleket olduğu için ısı pompası ihtiyaç.
ısı pompası.
Yani ısı pompası olması gerekiyor. Kışın çok uzun sürüyor abi. Bizim burada altı ay kış sürüyor yani. Hani eski kışlar yok evet ama yine de bilemeyiz.
Evet. Yine de sabah soğuk oluyor.
Soğuk soğuk oluyor yani. Ha, kapalı garajın vardır. Garajdan gideceğin yere gider geri gelir garaja koyarsın filan. Belki o zaman aramazsın ama normal şartlar altında dışarıda duruyordur araba.
Tabii.
Sürekli soğuğa maruz kalıyordur. Onun haricinde yine yolda giderken sürekli soğuk havaya maruz kaldığın için kaloriferleri yakıyorsun. İşte pilleri belli bir seviyede sıcak tutması gerekiyor. Dolayısıyla ısı pompası gerekiyor. Ha, olmasa da hı hı,
Bir de servis olayı şu an için hani Afyon'da servisimiz olduğu için o bakımdan da tercih ettim.
servisi var. Hı hı. O da bir avantaj. Anladım. Geçelim bir diğer sorumuza. Bu benim şahsi bir sorum. Hani herhalde bunu çok merak eden yoktur ama elektrikli araçlar ilk piyasaya sürüldüğünde çok güçlü olarak bazı modeller sürüldü. Böyle absürt güçlü beş yüz beygir, dört yüz elli beygir, sıfırdan yüze dört saniyede çıkıyor filan. Niye böyle bir strateji uyguladılar? Niye daha böyle halka hitap eden mesela ilk çıkan araba neden böyle Astra elektrikli gibi normal günlük kullanıma hitap eden bir araç şeklinde değil de böyle bir yol seçtiler? Bence yanlış bir stratejiydi bu.
Bence kendilerini kanıtlamak isterler yani.
Hı hı.
Kuvvetli araç bu kadar beygir, bu kadar paraya da alınabiliyor. Çünkü bu çıkan Tesla'lardı galiba üç, üç buçuk milyon liraya alınanlar.
Hı hı.
Yani performans, yani o performansı almak için bir on on beş milyonluk bir araç almanız lazım.
Performans modelleri. Evet.
O yüzden de belki birden elektrikli kuvvetleriyle geldiler. De kendilerini kanıtladılar. Çok iyi reklam yaptılar. Yani üç saniye, dört saniye diye.
Hı. Ben bir de şöyle bir şey düşünüyorum. Belki ondan da olmuş olabilir. Direkt keskin bir geçiş olurdu öyle olsa. Yani içten yanmalı motorlu araçları tercih etmezdi insanlar. Direkt elektrikli araçlara yönelirdi. Bu sefer de yapılan yatırımlar, üretilen bir sürü ne bileyim dizel, benzinli motorlar. Bunlar bir anda çöp olamazdı tabii ki de. Yani bir pazarlama stratejisi olarak ilk başta yavaş yavaş ısındırıp bir geçiş dönemi ortaya çıkarıp sonradan belki de ki sonradan mesela şu an dediğimiz gibi Astra ya da üç yüz sekiz alınabilir düzeylere yavaş yavaş artık düşüyor.
Alınabilir düzeylere düşürdüler artık.
Belki de böyle düşündüler, bilmiyorum. Bir diğer sorumuz, başka sorumuz yokmuş. Diğer sorumuz da aynıymış abi.
Yani güzel bir sürüş oldu benim için. Güzel bir söyleşi oldu. Gözünüz kapalı elektrikli araçları alabilirsiniz diyorsun anladığım kadarıyla.
Bence de alınabilir. Yani fırsat bu fırsat denir. Yani TOGG sayesinde bunlar bu fiyata geldi. Eğer TOGG olmasaydı şu araç iki buçuk milyondan aşağı olacağını ben sanmıyorum.
Vergi olayı da değişecek dedin. Ondan dolayı da artacak ve donanım olarak da yüksek seviyede olduğu için diyorsun değil mi abi?
Aynen öyle.
Hı hı. Bir de herhalde şey, hani TOGG rekabet ortamı mı yarattı? O yüzden mi düşük oldu fiyatları?
Tabii ki bu yüzde onluk Ö T V olayı elektrikli piyasasını dizginledi resmen.
O zaman fırsat varken keşke ben de alabilsem diyeceğim ama herhalde şu an için önce arabayı satmamız lazım falan.
Ya TOGG'daki mesela aynen ve şu an çevremde olan üç beş arkadaş hepsi araçları satılığa çıkardı.
<laughs>
Elektrikliye geçmek için.
Elektrikli araç almak isteyenler Ferhat abiyi bulsun. <laughs> Vallahi araba çok güzel, sürüşü vesaire. Elektriklinin sürüşü de bambaşkaymış, onu da söyleyeyim. Ben de bugünün ana özeti olarak elektrikli aracı alabilirsiniz, tavsiye ederim derim. O zaman kapanışı yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sorunuz, herhangi bir sorunuz ya da eklemek istediğiniz bir şey olursa da lütfen yorumlara belirtin. Beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.